Cin kılığına girmiş bir keçi gördünüz mü? Olay bir köyde geçiyor. Köylünün biri sabaha doğru bir işini halletmek üzere at arabasıyla komşu köye gidiyor. İşini halledip köye dönerken yolda meleyen bir keçiye rastlıyor. Herhalde köydeki birine aittir, kaçmıştır diyerek arabasının arkasına alıyor. Bu arada enteresan bir gelişme oluyor. At bir türlü gitmiyor. Dehliyor, kırbaçlıyor. Ama at bir adım dahi atmıyor. Aklına birden keçi geliyor adamın. Arkasına döndüğünde keçinin kıpkırmızı ve ışıldayan gözleriyle karşılaşıyor. Hemen dua okuyor, can havliyle keçiye bir tekme atarak yere düşürüyor. Keçi düştükten sonra at zembereğinden boşalmış yay gibi yerinden fırlıyor. Adam kendini eve zor atıyor. Ertesi gün köylüler olayın olduğu yere gidiyorlar. Tekerlek izleri keçinin alındığı yere kadar normalken arabaya alındığı yerde derin tekerlek izleri olduğunu görüyorlar ve sonra yine normal tekerlek izleri. Adam o gün bugündür yanına kimseyi almadan köy dışına çıkmıyor.